Arkadaşlar TS61 Emir kanalına abone olan sevgili Allah'ın kulları. Hepiniz hoş geldiniz. Abdullah Bedir, Ömer Talha Kılıç ve Muhammed Emir Mutlu ile beraber Strike of Boxes oyunundaki dünyamızı göstereceğiz arkadaşlar. Hep özenle yaptık. Değil mi beyler? Evet. Evet Abdullah, niye konuşmuyorsun?
Evet. Özür dilerim.
<laughs> Tamam.
Ağzını okulda unuttum.
Tamam.
Neyse.
Öncelikle evimizi gösterelim arkadaşlar. Yani PC odamızı. Bilgisayar oynuyoruz burada. Gelin. Değil mi Abdullah?
Evet. Doğru.
Burada bir televizyonumuz var.
Beyler A'ya gelin beyler A'ya gelin. Lan niye gelmiyor? A.
Lan sıkma. <laughs> Neyse sol bilgisayar Emir'in. Lan niye öldürüyorsun?
Ya canını yenilemek istedim.
Ya yenileme.
O yüzden.
Sol bilgisayar Emir'in. Orta bilgisayar benim ve sağ bilgisayar ise Abdullah'ındır arkadaşlar. Sonra Emir'in yaptığı üst kattaki evimize gösterelim. Bu arada arkadaşlar cidden video arkası bayağı uğraştık. Yani lütfen sev, yani hiç olmadı like atan ya lütfen. Gerçekten uğraştık. Değil mi Abdullah?
Evet.
Evet, burası Emir'in yaptığı yani iyi, çok da iyi olamayın yani güzel yani.
Doğru. Evet. 5000 lira koyuyorum bu kolyeyi almak için.
3000 lira.
10.000 lira.
10 milyon lira hem de gerçek para. <laughs> Ben aldım. Ezik. Ezik aldım.
Benim de. Ay ben aldım.
Evet. Beyler burada arkadaşlar burada kaçak bir otomatımız var. Gelin. <laughs> Emir gel.
Ha bir de Ömer bana bak. Bana bak bir Ömer.
Heh. Efendim.
Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Mesela bak bu bir dolap değil mi?
Evet.
Bunu aynı zamanda böyle fırlatabiliyoruz.
Gerçekten mi?
Aynen.
Neyse burada kaçak bir otomatımız var. <laughs> Burada Lingan Gule Gule yazınca şifre <laughs> para çıkıyor 10 milyon dolar. Burada da paralarımızı düzenledik. Burada kolyelerimiz var. Bunlar da kaçak kesinlikle. Değil mi?
Aynen ya. Hepsini uğraştım var ya şunları tek tek dizmek için var ya.
Evet çok kesinlikle çok uğraştık arkadaşlar.
Göründüğü gibi kolay değil.
Şöyle arabama atlayın beyler. Emir atlayamıyor musun?
Ha, tamam.
Heh, tamam. Böyle daha güzel gösteririz. Burada şeylerim, böyle yerlerimiz var. Hop. Bu adaya hiç dokunmadık. Sadece arkada şöyle bir yerler, bariyerler var. Eğer bunları sorarsanız arabalar yani çok da işe yaramıyor ama arabalar böyle kalsın diye yani boşluğa uçmayalım diye biraz sıkıntı oluyor. Burada çok eğlenceli bir üst geçidimiz var. Allah hayır. Hayır. İnin kuzenler.
Hayır.
Heh.
Hayır.
Hayır. Neyse şöyle bir kuş bakışı gösterelim bir de. Abdullah bin.
Ben deneme amaçlı göstereyim.
Ha gelin, yok yok onu bırak. Kuş bakışı göstereceğiz.
Evet. Buradan böyle yapıp uçabiliyoruz.
Gel. Uhu.
Lan.
Ben patlattım. Neyse hadi bin Emir. Emir bin. Ya Abdullah biniyor. Abla Abdullah neden öldürüyorsun? Bir hatasından dolayı videomuzu kesmek zorunda kaldık ve belgesimizin <laughs> sonraki yerlerine devam ediyoruz. Evet. Burada bir ana yol var. Biraz kırılmış durumda. Allah bilir kim kırdı. Burada şeyimiz var. Böyle üst geçimiz var. Gerçekten eğlenceli ama biz beceremedik şu anda. Tamam, Emir yaparmış video arkasında. Burada da yine bir üst geçimiz var. Çok iyi bence. Yani böyle. Bence güzel. Burada özellikle burası bence çok güzel. Burası da oturup hayatı sorgulamak için var.
Evet.
Dünyamız böyle bayağı uğraştık ve bayağı da eğlenceli oldu biraz. Yani görüşürüz arkadaşlar. Lütfen like atın.
Uzun lafın kısası burada çıkaracağımız ders. Ali Koç istifa.
<laughs>